Merhaba, bugün Euro Truck Simulator 2'de ağır yük taşıyacağız Heavy Cargo Pack'ten. Bir de bugün direksiyon kamerası ekledim. Arkamda görebilirsiniz. Selam olsun. Şimdi dün birinci yıl konvoyu vardı Yükselen Lojistik'in, onun tırıyla geldim. Şimdi bir yavaştan çıkalım. Tonumuz 51 ton. Buradan Kemal'ime selam olsun. Onu da açıklama kısmına bırakırım. Dönüşler biraz sert olacak ama. Hatta biraz oyunun sesini kıssam daha güzel olacak gibi. Kontrollü yer yok, ses. Şöyle yapsam daha iyi gibi. Oyunun sesi bastırmasın başta. 51 ton var dediğim gibi, uzun baya. Şuradan bodozlama çıkmayalım da. Buradan bakalım. Şöyle görür müsünüz bilmiyorum, şu an elimde çok şey olmasın. Kamerayı ilk defa böyle direksiyon şey deniyorum. İlla bir <laughs> kol mol çıkar illa. Engel olacak bir şeyler bakıyorum şu anda. Kiel'den gidiyoruz. Rostock tarafına. Kısa bir mesafe. Kırmızıda duralım. Multiplayer'de deneyecektim de <laughs> çok zor. Ya Kalış Duisburg'da yaptım dün. Devirdim adamın üstüne. Alışkın da değilim. Tır da ağır. Tır diyorum. Dorsa ağır. Sallanıyor hemen. Bunu 8x4 de denemek lazım aslında. Umarım şu an kolum falan engel olmuyordur direksiyon şeyine. Oluyorsa da bir sonraki şeyde düzeltiriz illa. İşte soldan gidelim yavaştan. Çok da yanaşmıyor çünkü yanaşınca arka tarafı da vuruyor. Ters mantık şeyler. Lastikler. Şuradan geçeyim ben ya. Boşuna şimdi kimse de yok. Zaten Scania çekemiyor. <laughs> 51 ton. O da doğru da kaç beygir bu, 730 ya da 750 olması lazım. Koltuklu tır. Kemal'im 750 yapmıştır bunu illa. Ama Volvo direksiyonu yakışmış baya. Volvo'nun direksiyonu Scania güzel gitmiş. Kendi direksiyonu da güzel aslında da. Volvo FH Tonic geldi. 10 lira şu an. Güzel ya, benim pek hoşuma gitmedi. Volvo'yu sevmediğim için de olabilir ama. Ya zaten Volvo'ya yakışmıyor ki Volvo. Ne bileyim ya.
Hafif bir arkaya sallanıyor biraz. Yatıyor. Belki olsa orada tek tekere kalkmıştı bununla da. Sıkıntı ya bunda. Polisler. 1.38 çıktı açık beta. Ona yakın zamanda videosu gelir. Şu an bizim konvoylar olduğu için çekemiyorum 1.38'i. Büyük ihtimalle yakın bir zamanda onun da videosu gelir. Pazar günüydü galiba. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Pazar, pazar. Salı günü izleyeceksiniz. Mi? Yok. Çarşamba izlersiniz büyük ihtimalle. Pazar günü birinci yıl konvoyu oldu. Yükselen Lojistik'in. Bak. Ani kırsam yatıyor işte. Ondan böyle karşı şeride geçtim şu an. Pazar günü birinci yıl Yükselen Lojistik'in oldu. Yayını yaptık. Güzel geçti. Büyük ihtimalle topluluk kuracağız. İsmi daha belli şu an. İsmi daha belli değil. Eğer olursa onun da yayınları büyük ihtimalle gelecek, izin verirlerse. Büyük ihtimalle TLT mi? TLT olur büyük ihtimalle. Hop, buradan sola dönecekmişiz. Ben direksiyon şeyini atayım ya, bu kamera açılarını. Şu an Numluk'un orada kameraya dengeli olmak istemiyorum direksiyon şeyini. Scania'm hadi ya. <laughs> Gidiyor. 51 ton yani az da değil. Yol var tabelasından. 1.38'de bayiler çok zor olmuş ya. Bence öyle yaptıkları için şey de gelebilir. Mesela garajda artık yürüme şeyi var ya. 1.37'de geldi. 1.39 sürümünde belki garajın içinde de yürüyebiliriz. Tırlara bakabiliriz oradan satın. Ya zaten normal bayiden de satın alabiliyoruz da. İçinden yürüyerek satın alabiliriz bence. Öyle bir olay gelecek gibi düşünüyorum. Hop, ben adam önünü biraz kırayım da. Çünkü çok detaylı içini için göstermişler, yaparlar bence öyle. Daha değişik şeyler gelmiş. Navigasyon değişmiş. Küçük o F3'e bastığımız, F3 mü F5'e bastığımız zaman. Böyle 90-90 gidelim en iyisi. Yavaş yavaş hem video uzun olur. Zaten kısa video attığım zaman <laughs> kızıyorsunuz. 90'da sollayayım ben bunu. Ya da başlar geçken kararsız kaldım, geçeyim. Şurada iki kamerasıyla göstereyim. Bayağı bir uzunuz ya.
Mercedes'i solladık bakalım. MP5 de gelirse çok güzel olur ya. Bunlar niye durdu burada? Kaza var mı? Hop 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 hop. Bu kadar aniden çıkmazsın ya. Ne olmuş orada? Yangın mı var? Tır yanmış doğrusu. Kaza yapmışlar galiba. Biz sağdan gideceğiz. Müşteri teslim. Şu radyoyu kapatayım. Nereden kapatıyorum ya? Bir dakika. Az önce teslimat istediği için müzik şarkısı falan girdiler. Onu kapattım. Şimdi az bir şey kaldı da. Devam edelim. Adamın önünü kırdık. <laughs> Diğer ay video Trucksbook hakkında bayağı bir video gelebilir. Hatta 2-3 gün sonra da gelir. Temmuz'da bayağı bir kilometre kasacağız. Onun da videoları gelir, böyle 90-90 gideceğiz. Ya multiplayer'da gideriz ya single'da. Başlarız Bergen'den, ineriz İtalya'nın en aşağı şehrine kadar. Zaten 2,5 mu 4 kilometre. Ya ben bunun titreşimini çalıştıracaktım. Mavi falan yanıyor da. ETS'yi gördüğümü direkt atıyor. Şöyle kullanmak daha rahat. Aslında ben böyle kullanıyorum da iyi. Direksiyon çapı küçük olduğu için. Scania güzel ya. Eski kasası konuşmadım. Eski kasasını sevmiyorum ama yeni kasası güzel. Bu arada sesler bile gitti şu an. <laughs> Ses telleri kurudu kesin. <clears throat> Şuradan sağ. Buradan dönebilecek miyiz ki? Bakalım. Yavaş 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 uçacağız şimdi.
Ha, Hamburg'a geliyor. Rostock nereden çıktı ki? <clears throat> Rostock başka yerdeydi galiba. Buradan sol. De ben buradan kameraya bakacağım. Bunun bir tane daha vardı. Special Transport. Önde bir tane şey oluyordu. Pilot, arkada da pilot. Güzel oluyordu. Elimi niye öyle gösterdiyse. <laughs> Kırmızıda bekleyelim. Oradan ayarlamak zor ya. Ben şuraları tuş atayım ya da şuralara. Şurada benim el freni var. Motor, selektör, bir de şu korna. Şuraları hepsi boş. Bayağı bir trafik var. Kırmızıya kalmazsak iyidir. 1.30 şeyde online'da korna kalabalıkta çalışmıyor ya. El freni sesi de çok güzel olmuş. Şöyle biraz daha geride durayım da. Bu tür videolar istiyorsanız kameralı falan güzel olur. Direksiyon kamerası böyle. Biraz daha açıktan kır. Ben normalde vitesli falan oynuyorum da şu kol mesafesi olmasın diye. Şu an ha, iyi döndük. Scania zorlandı bayağı ya. Sol sinyal. Oradan dönsek daha mantıklıydı ya. Ben bir sağa sola bakayım şuradan. Bekle bekle, ağır ton geliyor. Şuradan da açıktan dönelim.
Şuradan el freni kapat. Bu videoluk bu kadar olsun, kısa. Gel izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.